Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün elli tane kristal key açıyoruz ve gerçekten bir tane huge bekliyorum. Şöyle de size göstereyim. Yani gerçekten ben bir tane huge istiyorum. Bir dakika, oyunun sesini kapatayım. Tamamdır. Ve şöyle size göstereyim. Evet. Gerçekten şaka maka elli tane kristal key açıyoruz ve hemen açmaya başlayalım. Bismillah. elli tane nasıl bitireceğim bilmiyorum. Ama bitireceğiz. İnşallah bir tane huge çıkar. Gerçekten bekliyorum. Şöyle açacağım. Hala hiç iyi şeyler çıkmıyor. İnşallah bir tane güzel bir şey çıkar. Bu arada arkadaşlar çok çok özür dilerim. Lag var bende biraz. Hatta biraz değil, bayağı var. İnşallah güzel şeyler çıkar. İnşallah bir tane huge çıkar. Gerçekten huge bekliyorum. Haydi, haydi, haydi bir tane huge hadi. Hadi bir tane huge gelir hadi. Bir tane huge, bir tane huge. Huge, huge, huge. Aha, lighting bayağı iyi. Lighting çıktı. Charmstone çıkarsa açacağım onları da arkadaşlar, merak etmeyin. Hadi. Hadi bir huge. Hadi bir huge. Ne olur bir huge. Hadi be. Hadi sen verirsin ya. Ben, ben sana güveniyorum. Sen verirsin. Sen verirsin hadi. Oğlum bayağı şanssızız şu an. Bayağı şanssızız. Aşırı şanssızız. Bir dakika ya. Bir luck basayım ben. Niye bu kadar şanssızız? Bir de kaç tane kaldı? Kristal Key'den. Ne? on altı tane açtım mı şimdiden? Bayağı açmışız ya. Bir tane basalım ve kitaplarımda zaten luck ve huge.
Abi ne olur güzel bir şey çık ya. Charmstone falan. Güzel bir şey. Yani arkadaşlar e, o sırada açarken konuşayım. Tamı tamına dört yüz elli bin elmas verdim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bari karım. Kar da edemiyoruz ki. Huge çıkması lazım. Huge de çıkmayacak. Yani bilmiyorum. Gerçekten bayağı az kaldı kristal key. Hadi be. Bak şimdi yöntem yapıyorum. Hop basıyorsun şuna. Sonra yine yapıyorsun. Sonra kediye selam veriyorsun. Selam aga. Ne yapıyorsun? Sonra yine açmaya gidiyoruz. Hadi bakalım çıkacak bu sefer. Hadi çıktı bak. He he, ah bu çıktı. Aga hadi be, güzel bir şey çık be. Hadi be abi. Aha. Oo çok iyi. Critical Charm çıktı. Para etmiyor ama iyi. Bayağı iyi. Para etmiyor ama iyi dediğim gibi. Bayağı iyi, bayağı iyi. Tamam. Şu an yani çıkarttığım en değerlisi o ya. Aha bir tane kristal key çıktı. Tamam. Çok iyi. Ee, çok kötü şeyler çıkıyor gerçekten. Yani gerçekten aşırı zarardayız. Bayağı zarardayız ya. Aşırı zarardayız. Bayağı zarardayız. Bayağı zarardayız. Çok üzgünüm şu an. Gerçekten çok üzgünüm. Ya aga hadi ya, ne olur bir huge be. Tamam, bir kristal key bayağı iyi. Hadi. Hadi be. Lan bari Charmstone falan olmaz mı ya? Vermez misin? Çıkar senden be. Yok aga. Yani hiçbir şey çıkmıyor. Charmstone'u bırak. Aha kristal key tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi bu. Oh yes, işte bu, işte bu Charmstone bayağı iyi, tamam. Çok iyi, çok iyi. Oh, Fortune, Fortune. Çok iyi, tamam, tamam, çok iyi, aşırı iyi. Tamam, tamam, tamam. Çok iyi, çok iyi, aşırı iyi. Mükemmel, mükemmel. Mükemmel. Ay lighting tamam. Para etmiyor ama güzel, mythical sonuçta. Tamam, tamam.
Kristal key ne zaman bitiyor ya? Ama az kaldı, on tane falandır. on tane bile değildir ya, beş altı tane falan. Hadi. Charmstone ve bir tane Fortune gerçekten iyi. Satarım ben Fortune'ı on dokuz K'dan falan okuturum. Ah be, ama huge çıkmadı be. Aga be, huge çıkmadı. Ulan part ikisini de çekeceğim. Bu sefer bir milyon elmas koyacağım ortaya arkadaşlar. İzleyin lan, part ikisi de gelecek. İzleyin sadece. Bu video yayına girecek ama. Aha, bitti. Şimdi bir de bir tane Charmstone gelmişti. Evet, ticketlar yani kristal keyler bitti. Bayağı iyi. Çok güzel ya. Aşırı güzel değil mi arkadaşlar? Bitti. Ve bayağı şeyler çıktı. Bir tane Fortune. Ve e, videonun başında da demiştim. Eğer Charmstone çıkarsa açacağım diye. Bunu da açtım. Bayağı zarara girelim diye. Evet. Bunu zaten çıkartmıştık. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bayağı mükemmel zarara girdik. Ama canınız sağ olsun, sizin için değerdi. Bak, bu açıklamayı burada yapıyorum. Part ikisi gelecek. Bu sefer bir milyon elmas koyacağım ortaya. Size söz verdim. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Part ikisine e, atacağım size. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.